Giderdi her bir sevilen, yenisi gelmez eline geçmez hele ki de yeri hiç bilinmeyen. Yürekte varsa sevgiden de ötesi.
Buyur abi.
Ya senden bir ricam var.
Söyle.
Şu Real kavşağın altına kadar beni bırakabilir misin?
Real Kavşağı mı?
Şu Real kavşağı var ya.
Abi ben şeye kadar gideceğim.
Ee, Dünya Sanayi Karakolu'nun altına.
Sen söyle. Sanayi Sanayi karakolu oraya seni bırakayım. Gel.
Olur.
Gel.
Sağ ol.
Gel.
Sağ ol.
Sen de sağ ol.
Adamsın ya. Yemin ediyorum adamsın.
Gel hadi.
Vallahi adam. Ama memleketinde hepimiz insanız. Şuraya kadar beni bırak diyorum. Yok diyor şuradan döneceğim, yok buradan döneceğim.
Abi sen içmedin değil mi?
Ben mi? Az içtim.
Evet.
İçmedim değil, içtim.
Aman abi motorun üzerinde bak.
Oo farkındayım ben. Ben motor tamir, e, motor tamir. Başkan motor.
Başkan motor.
He, tamam başında.
Anladım. Anladım. Neredeymiş bakalım.
Konuşuruz.
Şurada bir yerde bırakayım. Şöyle bir yerde bırakayım.
Ben aşağıya gideceğim.
Tamamdır. Hadi kendine iyi bak.
Diyarbakır, Diyarbakırlı Ahmet abi var.
Yavaş yavaş. Tamam.
Başkan motor Teoman Paşa'dan.
Tamam abicim hadi kendine dikkat et.
Motorun elektronik mevzusu olursa elektronik.
Tamam.
Elektronik olur, Apodayı var.
Toman Paşa'da mı?
Bak. Eski sanayide e, elektrik bak, beyin. Be, e, e, yarış motorlarının beynine en iyi bakan Apodayı vardır.
Tamam.
Numaramı kaydet.
Şu an acelem var, ben bulurum o yeri. Sıkıntı yok. Toman Paşa'da değil mi?
Sen bu hayatta bulamazsın.
Başkan motor değil mi abi? Başkan motor değil mi?
Hayır, kapalı kapalı şu an kapalı.
Tamam. Açacaksın sonuçta, ben hallederim.
Apodayı.
Tamam. Tamam Apodayı. Tamam.
He.
Tamam abi.
Yarış motorların beynini yapan adam.
Işık yan. Tamam abi hadi. Hadi kendine iyi bak.
İşimiz bu yaşamak.